Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün on yedi Ocak Dolunay'ından bahsedeceğiz. Keşke bahsetmeseydik. Öyle bir dolunay yani, öyle anlatayım ben size. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, dokuz üç hattınızda olacak bu dolunay. Yani yurt dışı ile ilgili eğitimler, akademik kariyer, belki vizyonunuzu geliştirecek ortamlarla ilgili böyle sonuçlar aldığınız zamanlar. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, bu dolunay yedi bir hattınızda olacak. Yani böyle birazcık özgürleşme isteği, biraz tarzınızı değiştirme isteği, sabah kalktığınızda ben artık ya bu saçlarla olmak istemiyorum ya da bu hayatı yaşamak istemiyorum. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar. Sevgili başaklar, bu dolunay beş on bir hattınızda çalışacak. Yani böyle çevrenizi değiştireceksiniz başaklar. Başka ortamlara girmek isteyeceksiniz. Başka insanlarla tanışmak isteyeceksiniz. Çünkü neden? Merkür Retro, Venüs Retro, böyle yani hafta gerçekten zorlayıcı geçecek gibi görünüyor. En baştan söyleyeyim de videoyu izleyip izlememeye ona göre karar verin bence siz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü zaten Uranüs Satürn karesi böyle uzaklaşsa bile Merkür Satürn'le kavuşacak ve bu kareyi tetikleyecek. Doğal olarak da iletişimde sıkıntılar, beklenen haberlerin gelmemesi, böyle zaten Merkür Retro olduğunda işte anlaşma imzalanmaz, sözleşme imzalanmaz. Hatta Merkür Retrosu ile ilgili ne yapılır ne yapılmaz diye bir videoda çekmiştim. Yapmanız gerekiyorsa yapın elbette ama bazı kuralları var diye. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Netice itibariyle bu dolunay zor bir dolunay. Gökyüzünde bir Uranüs-Venüs üçgeni var. Ay ne şahane, hem aşkta hem parada sürpriz gelişmeler derdim ama Venüs retro, onu da diyemiyorum. Doğal olarak da hani iyi tarafından tutacak çok da bir hafta değil. Yani ne kadar felaket tellallığı yaptım. Bir an kendimden uzaklaştım ama yapacak bir şey yok. Gerçekleri de söylemek lazım. Hadi başlayalım yükselenlere göre etkilerine. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, on dört hattında çalışacak bu dolunay. Yani ev değiştirmek, belki iş sebebiyle ev değiştirmek, ev taşınmak, belki evden çalışmaya tekrar dönmek gibi gibi bir sürü konu gündemde olacak. Gündeminiz ev olacak. Belki bir süredir ev arıyordunuz, onu bulacaksınız ve sonuçlanacak bu hafta gibi düşünebilirsiniz. Peki gökyüzündeki bu sert kare sizi nasıl etkileyecek? Tavsiyem şu olur arkadaşlara: borç vermeyin, borç almayın, çok borç ilişkisine girmeyin. Çünkü orada bayağı böyle gerilim yüklü, böyle iletişim kuramayacağınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Sevgili Uranüs ve Venüs üçgen yapacaklar demiştim. iki on hattını çalıştıracaklar. Aslında parasal konularda güzel gelişmeler bekleriz ama Venüs retro olduğu için ya beklediğiniz kadar iyi olmayabilir ya da biraz daha beklemeniz gerekebilir. Ama en azından bir üçgen o anlamda da size güzel parasal, güzel kariyerle ilgili güzel gelişmeler getirecektir diye söyleyebilirim. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, dokuz üç hattınızda olacak bu dolunay. Yani yurt dışı ile ilgili eğitimler, akademik kariyer, belki vizyonunuzu geliştirecek ortamlarla ilgili böyle sonuçlar aldığınız zamanlar. Bir başvuru yapmışsınızdır, sonucu gelir. Akademik kariyerle ilgili adım atmak istiyorsunuzdur, o, o hafta yapabilirsiniz. Ya da bir seyahate çıkabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Satürn-Merkür kavuşumunun Uranüs'ü kareliyor olması sizi nasıl etkileyecek? Kariyer konusunda Böyle can sıkıcı, patronla gerilim yaşayabilirsiniz. Çok böyle iletişimle ilgili çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz iş ortamında ya da beklediğiniz bir teklif varsa onun birazcık daha bekletileceğini öğrenebilirsiniz. Çok tatlı değil o anlamda. Peki gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni size ne yapacak? Aslında seyahatler diyor, eğitimler diyor, vizyonunu geliştirecek yerlerde ol, ben sana fırsat vereceğim diyor. Venüs retro olduğu için istediğimiz kadar iyi olmasa bile yine de kalabalıklara karışın ve eğitimler, seyahatler konusunda daha algılarınızı açın diyebilirim. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, sekiz iki hattınızda çalışacak bu dolunay. Parayla ilgili sonuç alma zamanı. Yatırım yapmışsınızdır, elinize geçen nakide dönebilirsiniz ya da yatırımla ilgili kararlar verebilirsiniz ya da yeni para kaynakları hanenize girebilir. Baktığımda gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni de sizi yine aynı konularda destekliyor olacak. Böyle belki bir davanın sonuçlanması, onun haberinin gelmesi, belki bir miras sonucunun gelmesi sizi ruhen de rahatlatacak gibi görünüyor. Keşke Venüs retro olmasaydı. Retro olduğu için biraz daha sıkıntılı olabilir bu süreç. Peki gökyüzündeki sert kavuşum ve kare ne yapacak size? Sevgili yengeçler, eğer yurt dışı ile ilgili adımlarınız varsa ya da bir planınız varsa bu hafta bu konuyla ilgili ya da eğitimle ilgili bir planınız ya da eğitim, hayatınızın içerisinde bir eğitim varsa bu hafta bu konuyla ilgili sıkıntılar yaşamanız çok muhtemel. Yani istediğiniz haber gelmez, istediğiniz şekilde gelmez, işte orada bir ortamda bir, biri size fazla dominant davranabilir. Biraz zorlanacağınız bir alan. Hep orada şeye bakın, ben buradan ne ders çıkarmalıyım'a bakın, daha kolay atlatırsınız. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, bu dolunay yedi bir hattınızda olacak. Yani böyle birazcık özgürleşme isteği, biraz tarzınızı değiştirme isteği, sabah kalktığınızda ben artık ya bu saçlarla olmak istemiyorum ya da bu hayatı yaşamak istemiyorum isteğiyle uyanabilirsiniz. Aslında değişiklik yapın derim ben normalde ama Venüs retro, o yüzden çok büyük radikal değişikliklere gitmeyin yine de. Gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni de sizi on bir yedi hattında destekleyecek. Aslında size diyor ki hayat, kalabalıklara karış ikizler, farklı ortamlara gir, farklı insanlarla tanış. Belki de orada çok tatlı bir sürpriz karşınıza çıkabilir. Ama Venüs retro olduğu için yirmi dokuz Ocak'a kadar sabretmeniz lazım. Yani tanışsanız da yirmi dokuz Ocak'a kadar hemen bir ilişki moduna geçmeyin. Peki bu gökyüzündeki sert kare nasıl etkileyecek sizi? on bir sekizden etkileyecek. Parasal konulara dikkat edin. Yatırımlar istediğiniz gibi gitmeyebilir. İstediğiniz desteği alamayabilirsiniz. Hem yakın çevrenizden hem de uzak çevrenizden de. Yani böyle birazcık çevre ve para konularında böyle gerilimler yaşanabilir. İşte birine borç vermişsinizdir, alamazsınız, zamanında gelmez vesaire vesaire. Çok parasal konularda dikkat etmeniz gereken bir hafta. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar altı on iki hattınızda çalışacak bu dolunay. Hiç tatlı bir dolunay değil sizin için, benim için de değil. Çünkü on ikinci evde olan bir dolunay iç dünyamızda gerçekleşecek bazı dönüşümleri sembolize eder. Biraz nada salmamız lazım kendimizi. Birazcık ruhumuzu dinlememiz lazım. Bazen birazcık belki de hüzünlenmek lazım.
Yapacak bir şey yok. Bunları bilince en azından ben niye böyle hissediyorum, niye kırgın hissediyorum, niye küskün hissediyorumu daha net açıklayabiliriz. Yapacak bir şey yok. Bu hafta biraz böyle geçecek. Peki gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni nasıl etkileyecek bizi? İş konusunda güzel fırsatlar gelebilir. Yani belki de yaptığımız işe katacağız bu hüznümüzü ve duygusallığımızı ama iş konusunda güzel fırsatlar gelebilir. Venüs retro olduğu için tam istediğimiz gibi olmayacak elbette ama en azından belki geçmişte kaçırdığımız bazı fırsatları tekrar yakalayabiliriz. Peki bu gökyüzündeki sert kavuşum ve kare ne yapacak? Aslanlar, ilişkisi olan aslanlar, ortaklığı olan aslanlar bu hafta ne ilişkiyle ilgili ne ortaklıkla ilgili çok konuşmak, çok iletişim kurmaya çalışmak mümkün olmayacak. Çok sert tepkiler olabilir burada. O yüzden birazcık bu haftayı ilişkiyle ilgili karar vermek için kullanmaya çalışmayın. Ortaklarınız varsa ortaklıkla ilgili karar vermeye çalışmayın. Çünkü burada birazcık zorlanacağız diye söyleyebilirim. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, bu dolunay beş on bir hattınızda çalışacak. Yani böyle çevrenizi değiştireceksiniz Başaklar. Başka ortamlara girmek isteyeceksiniz. Başka insanlarla tanışmak isteyeceksiniz. Bunu da fırsat bulacaksınız gibi görünüyor. Gökyüzündeki sert kare dokuz altıda çalışacak. İş hayatınızda, iş yerinizde bu on yedi Ocak haftasında zorlanmalar olabilir. Yani yöneticiyle gerilebilirsiniz. İşler istediğiniz kadar hızlı gitmeyebilir. Bir de Merkür Retro olduğu için çok yanlış anlaşılma olabilir. İş konusunda sakin kalmanızı tavsiye ediyorum. Gökyüzündeki tatlı üçgen Uranüs-Venüs üçgeni dokuz beşte çalışacak. Venüs Retro olmasaydı çok daha güzel sonuçlar elde edecektik ama Venüs Retro olduğu için yine de şöyle söyleyeyim. Eğitim ortamlarında, seyahat ortamlarında, vizyonunuzu geliştirecek ortamlarda böyle hafiften bir aşk, bir flört ihtimali var ama Venüs Retro yirmi dokuz Ocak'a kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Sonrasında kullanıyoruz bu fırsatları. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler, kariyer evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bir süredir verdiğiniz emeklerin sonuçlarını alabilirsiniz. Artık ben bu işe katlanamıyorum, ayrılacağım diyebilirsiniz. İşle ilgili yeni görevler almak için eski görevleri bırakabilirsiniz. Konunuz kariyer. Peki gökyüzündeki sert üçgen ne yapacak sizin? Sert kare, sert üçgen diye bir şey yok. Sert kare o. sekiz beşte çalışacak. Yani yatırım konularında çok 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 dikkat edin. Özellikle bilmediğiniz finans ürünlerinde çok çok dikkat edin. Çok kazanacağım derken çok fena zorlayabilir. Her duyduğunuza inanmayın. E, yatırım konusunda çok tatlı bir hafta değil sizin için. Hayatında aşk olanlar için de yine bu dönem biraz aşkta da krizler çıkabilir. Çocukları olanların da böyle biraz çocuklarıyla uğraşması gerekebilir bu hafta. Peki gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni, hani günü, haftayı kurtaran tek üçgen ama Venüs retro orada da olsun. Yine de iyi bir açı en azından. Bu size diyor ki yatırım yapmak, evle ilgili kararlar vermek, aileyle ilgili kararlar vermek ama yatırımı şey gibi düşünün hep, olur mu? Daha böyle gayrimenkul, daha toprak gibi yatırımlar belki size ya da aileden bir miras konu varsa ya da bir satılamayan gayrimenkulün satılması gibi şeyler gerçekleşebilir.
Bu konularda bereketlisiniz ama dediğim gibi Venüs retro olduğu için yine de tam değeri olmayabilir. Dikkat edin. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler üç dokuz hattında çalışacak bu dolunay. Bazılarınız yurt dışına gideceksiniz. Bazılarınız eğitimle ilgili kararlar vereceksiniz. Bazılarınız belki kendi vizyonunu geliştirecek, kendi hayat açısını değiştirecek eğitimler bulacak. Belki de o eğitimleri tamamlayacaksınız. Ama seyahat, yurt dışı seyahati özellikle ya da akademik kariyerle ilgili sonuçlar alacağınız zamanlar gibi gözüküyor. Peki gökyüzündeki bu sert, kareli ve kavuşumlu açılar sizi nasıl etkileyecek? Aile ve ortaklık konusunda zorlanabilirsiniz. Yani aileyle ilgili çok doğru kararlar verilemeyebilir. Aile sizi çok zorlayabilir. İlişkisi olanların ilişkisinde böyle çok sert tepkiler, sert bitişler yaşanabilir. Bu hafta biraz sakin olun. Yani hani her zaman da her şeyi konuşmamız gerekmiyor. Birazcık daha durmakta fayda var. Peki gökyüzündeki bu tatlı Uranüs-Venüs üçgeni nasıl etkileyecek sizi? yedi üç hattında çalışacak. Size diyecek ki böyle belki ilişkisi olanların birlikte çok güzel zaman geçirecekleri fırsatlar olabilir ya da yalnız olanların böyle arkadaş çevresinden hafiften ilgilendiği insanlar olabilir. Ama Venüs retro, lütfen yirmi dokuz Ocak'a kadar bir adım atmayın. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, iki sekiz hattınızda olacak bu dolunay. Gündem para. Paralar gelecek, paralar gidecek, belki yeni gelir kaynakları, belki yatırım, yeni yatırım fırsatları bulacaksınız. Ama gökyüzünde sert bir kare var, bir de kavuşumlu bir kare. Merkür'de retro. Böyle iletişimle ilgili sorunlar, işte özellikle ticari iletişimle ilgili sorunlar, belki iş ofisle ilgili, yani ofisteki iletişimle ilgili sorunlar, beklenmeyen krizler. Bu krizlerin yanlış anlaşılmalardan dolayı büyümesi çok muhtemel gözüküyor. Ama baktığımda o gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni, hani haftayı kurtaran tek üçgen Venüs retro bile olsa sizin altı iki hattınızda çalıştığı için yine de iş anlamında böyle güzel gelişmelerin, güzel parasal fırsatların önünüze düşeceğini görebiliyoruz. Sadece istediğiniz kadar büyük olmayabilir, bunu söyleyebilirim. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar bir yedi hattında çalışacak bu dolunay. İlişki olacak, ortaklık olacak gündeminiz. Yani bazıları ilişkilerinde tamam mı, devam mı kararını verecek. Devam diyenler belki ciddileşecekler. Bazıları diyecek ki ya buradan bir cacık olmayacak, hadi yolumuza bakalım. Maalesef böyle. Sizin ilişkinizin niteliğine göre bu karar belli olacak. Peki bu gökyüzündeki sert karede beş iki hattınızda çalışacak. Kavuşumlu sert kare, bir de Merkür Retrolu. Doğal olarak da yine aynı vurgu var. Parasal konulara çok dikkat edin. Aynı zamanda ilişkide de yanlış anlamalar, yanlış tepkiler çok mümkün gözüküyor. Peki Uranüs-Venüs üçgeni vardı. Hani Venüs'ün retro olmasına rağmen haftayı kurtaran tek açı diye söyleyebilirim. beş bir hattında çalışacak. Aslında size güzel fırsatlar gelebilir. Yani yalnız olanlar için güzel aşk fırsatları anlamında söylüyorum. Ya da güzel sosyalleşme fırsatları gelebilir ama Venüs retro olduğu için işte hep bir yirmi dokuz Ocak'a kadar bekleyin. Yani parasal konularda da aşk konularında da hep böyle karşınıza çıkabilir o insan ya da bir karar verebilirsiniz ama yirmi dokuz Ocak'tan sonra birazcık daha değer duygumuz oturuyor olacak. Venüs retrosu bitecek. O yüzden bu dönemi birazcık daha kendimize dönük geçirmek iyi olacaktır diye söyleyebilirim. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, on iki altı hattınızda çalışacak bu dolunay. Yani uzun süredir çalıştığınız bir projenin sonuçlanması, Arkanızdan birileri bir şey çevirdiyse onun önünüze düşmesi ya da işle ilgili tamam artık bu iş benim için tamamdır diyeceğiniz kararlar vereceğiniz bir hafta olacak. Gökyüzündeki sert kavuşumlu kare sizi aileyle ilgili konularda, belki hayatın geneliyle ilgili konularda karar vermeye itecek ama Merkür Retro, Satürn kavuşumlu, Uranüs'e kareli, yani böyle çok sert bir hafta olabilir bu anlamda aile, ev ve genel hayatınız anlamında. O yüzden bu haftayı birazcık daha sakin geçirmekte, daha böyle her şeyi doğru anlamaya çalışmakta fayda var. Merkür Retro hakikaten inanamazsınız ne kadar yanlış anlayacağınıza. Peki gökyüzünde bu haftayı kurtaran tek üçgen Uranüs-Venüs üçgeni demiştim. Bu sizin dört on iki hattınızda çalışıyor. Yani size diyor ki hayat aslında tamam aileyle ilgili krizler, belki sorunlar yaşanacak ama sen içsel anlamda bir şeyleri de çözüyor olacaksın. Keşke Venüs Retro olmasaydı, o zaman daha kolay olacaktı her şey ama Venüs Retro olduğu için belki değer verme, doğru değeri verme konusunda zorlanıyor olabilirsiniz. Yine de kararlarınız için biraz daha yirmi dokuz Ocak sonrasını bekleyin derim ben. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar on bir beş hattınızda çalışacak bu dolunay aşk evinizde sevgili balıklar. Yalnız olanlar için yalnızlığı bitirebilir, İnşallah da öyle olur. İlişkisi olanlar için de ilişkiyle ilgili artık karar verdikleri zaman gibi görünüyor. Gökyüzünde sert bir kare var demiştim. Kavuşumlu bir kare, Merkür Retrolu. Yakın arkadaşlar, yakın çevre konusunda böyle biraz sert bitişler. Yani bazı insanları hayatınızdan çıkarmanız, bazılarının sizi çok hayal kırıklığına uğratması çok mümkün olabilir. Olsun, yapacak bir şey yok. Bazılarının gitmesi gerekir. Peki bu gökyüzündeki Uranüs-Venüs üçgeni nasıl etkileyecek sizi? Venüs retro olmasaydı yeni ortamlar, yeni insanlar, yeni seyahatler, yeni eğitimler diyecektim. Yine diyorum ama yine de Venüs retro olduğu için birazcık daha böyle yirmi dokuz Ocak sonrasını kullanmak iyi olabilir. Çünkü burada hep bir şey var. Yani Venüs değerlerimiz, güzellik, aşk, para her şeyi temsil ettiği için retro olduğunda bazı şeyleri tam doğru değerlendiremiyoruz. Ama dediğim gibi yeni ortamlara girmekten, yeni insanlarla tanışmaktan da hiç çekinmeyin. Bütün burçları bitirdim. Bu videoyu iki kere çektik. <laughs> Çünkü ben bir yerde bir hata yaptığım için zor bir iki bin yirmi bir geçirdik. Sonlara doğru daha da zordu. iki bin yirmi ikinin çok daha iyi olmasını umut ediyorum ama bu hafta on yedi Ocak haftası bizi zorlayacak. Aklınızda olsun. Tadını çıkarın de yapacak bir şey yok. Daha sakin olmaya çalışın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.